Devlete sesleniyorum. 7 kıtanın 7 kırsalına da el koydular. Bu kadar da olmaz yani. Ben burada çobanlık ettim. Ben de çobanlık ettim. Kadın başıma, tek başıma çobanlık ettim ve sapsakin memleketimizde böyle bir şey istemiyoruz. Hayvanlar demiş birkaç hayvan. Bu hayvanlar babaların sofrasında mı yemleyecekler? Ben onu söylüyorum. Onu soruyorum kendilerine. Burası halkındır, burası milletindir, atalarımızındır, dedelerimizindir burası. Hiç kimseye ait değil. Hangi kim imza vermişse o imzasını çekecek buradan. Ben bu kadar söylüyorum. Bu halk bu kadarı burada, herkes burada perişan edemezler. Bak ne kadar sürü var. Bu sürü nerede yayılacak? Babaların sofrasından. Tekrar söylüyorum. Ama konuşturmasınlar halkı. Bu insanlar oy verdiler kendileri. Ne kadar oy verdiler? Takır takır sıktılar sabaha dek. Neden? Surfalarına sıktılar, ocaklarına sıktılar, eteklerine sıktılar. Ama bize değil. Anladınız mı? Bunu söylüyorum. Oy verilen surfaya affedersin tükürdüler. Bu kadar yani. O ellere tükürdüler. Bu devleti istemiyoruz. Bu şeyi yesi de istemiyoruz. Bu kadar yani. Paneli maneli bilmem istemem. Benim hayvanlarım var. Bak kaç sürü burada. Burada kaç tane sürü var. Bu halkı uykusuz tadirik yapamazlar. Ben bunu söylüyorum. Ne kadar halk kırsal alanda insanlar varsa hepsi de tedirgin. Sıra bu köye geldi. Olmaz. Ben istemiyorum. Halkım da rahatsız olmasını istemiyorum. Herkesi uykusuz bırakamazlar. Bu çocuklar da böyle sefil bu dağlarda böyle bırakamazlar. Bura atalarımızın, dedelerimizin. Kimsenin malı değil. Bu kadar söylüyorum ben. Teşekkürler.
İşte bu topraklar bizlerin, çocuklarımızın, atalarımızın ve çocuklarımız her zaman burada kalsın, neslimiz burada yürüsün, yaşam alanlarının burada olmasını istiyoruz ve biz bu bölgelerimizi çok seviyoruz. Tekelleşmesine de karşıyız.
Şu şekil yaklaşık 18 tane bu parseller üzerinde dolma mezarları var, tarihi yerler var. Yani bunlar hepsi tahrip olacak. Evet. Ve şunun gibi meşe ağaçları belki yaklaşık 3000 tane ağaç var. Ya adam diyor ki ben güçlüyüm diyor. Arkamda Ankara var diyor. Zaten ben gittim kurumlarda bunu söylüyorlar. Açık açık söylüyorlar.
GES projesinde raporda gösterilen orası tarım alanı diyenler görsünler. Alt bizim tarım alanımız burası. Hepsi toprak. Hepsi sürülmüş buralara bak hele burası nasıl, burası nasıl tarıma elverişli değil? Kayalar nerede? Burası tarım alanları. Elinizi vicdanınıza koyun. Bir an önce bu projeden vazgeçin. Bizim geleceğimizdir bu dağlar. Çocuklarımızın geleceğidir.
Burası eski dolmen mezarları. Bunlardan bu bölgelerimizde yüzlerce var. GES projesinin yapılacağı yerin üzerinde yüzlercesi var. Buraların mesela tarihi boyunca buraların dokusuna zarar kesinlikle verilmemiştir. Ama GES projesi geldiğinde buraların dokusu tamamen zarar görecektir. Ve bölgemiz gittikçe de çölleşecektir. Meralarımız, mesela bölgemizdeki hayvancılık üzerine bugün yüzlerce atalarımızdan bu zamana kadar hayvanlarımız bu bölgelerde otlanmaktadır. Yani ona rağmen hiçbir dokuya zarar verilmemiştir. Ama GES projesi geldiğinde tamamen burasının dokusu yok olacaktır.
Burada Cumhurbaşkanı'nın kararnamesi var. Şurada acele şekilde kamulaştırma çıkarıyorlar.
Bu evler şu anda mağdur durumda. Ve biz bunu araştırdık ki yani bu acele kamulaştırma depremlerde, afet şeylerinde, savaşta oluyor. Bu artık acele kamulaştırma bir GES projesi için yasal mıdır, değil midir onu da biz bilmiyoruz. Şu anda 5 tane hane, 4 tane çiftçi mağdur durumdadır.
Abi ben çobanım. Davarımı burada otlatıyorum. Başka da gidecek yerimiz yok. Buraya da eğer panel yapılırsa satmak zorunda kalacağız. Biz istemiyoruz.
Ben Bülbül Köyü'nün çobanıyım. Meralarımızı elimizden bırakmak istemiyoruz. Hayvanlarımızın otlak yeri. Buralar gittim bizim yaşam hayatımız bitiyor. Buraları asla GES projesini asla istemiyoruz.
Bu hayvanlar nerede yayılacak? Yaygın olmasa süt biter, yün biter, deri biter, her şey biter. Biter yani. Şimdi burası serbest bir alan. Buranın oksijeni var, serbest havası var. Bunlar seni rahat ettiriyor. Sen yarın bu fıstıklardan mahsul de alamazsınız.
Ben Tokaçlı halkında Hüseyin Aslan. Bizim bu bölgeyi görüyorsunuz, kırsal bölgesidir. %80'imiz hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Devlet evet bazı zenginlere peşkeş çekiyor ama milyonlarca insanları da mağdur haline koyuyor. Şu çocukların halına geleceği ne olacak? O zaman bunlara bir yer bulsun.